Selamünaleyküm hocam. Riyakarlığın ve şöhretperestliğin şifası nedir? Ölümü hatırlamaktır. Her şey ölecektir. Kullu nefsin zâikatul mevt. İnnemâ tuvaffevne ucurekum yevmel kıyâme. Her nefis ölümü tadacaktır. Neyi seviyorsan akıbetini düşün. Allah razı olsun. Bizim bu halılarımızı getirdiler, böyle güzel serdiler. Ama yirmi otuz sene sonra bu halılar yük olacak. Ya bunları nereye çıkaralım, nereye atalım diyecekler. Öyle değil mi? Akıbeti bu halının yani. Şimdi seviyoruz, güzel üzerinde namaz kılıyoruz ama yirmi otuz sene sonra parçalanacak bunlar. Hurda haline gelecek. Ya hele el altında şunları bir toplayak götürek, nereye götürelim, nerede yakalım bunları, nereye götürelim? Bu sefer bunu def etmenin çaresini arayacağız. E şimdi biraz sonra def etmek mecburiyetinde kalacağın şeye bugünden niye gönül bağlıyorsun yani? Gidecek. Gidecek. Akıbetini düşünmek lazım geliyor. Hasette de çare bu. Haset ettiğin şeyin akıbetine bak. Yani o adamın elindeki şeyin gitmesini istiyorsun. Güzel de yani o giden şeyin akıbeti var mı yani? Nesi var yani? Onun elinde olsa ne, gitse ne? Bir şey ki ölüme mahkumdur, bir şey ki zevale mahkumdur, bir şey ki alakayı kalbe değmiyor yani. Hulasa riyakarlık yapıyorsun. Yani insanlar bilse ne olur, bilmese ne olur. Ha? Ne, ne diyecek insanlar? Evet, insan istiyor. Yani istiyor ki ya maşallah, subhanallah ya, bu adam sabahlara kadar uyumuyor ya. İbadat-ı taatta bu adam çok alim, fazıl, kamil, şu, bu, veli, yüksek. E ne olacak ha insan, sen cebine koyduğu, koyduğu bir şey var mı? Cebine bir şey giriyor mu? Baki şeyden bahsediyorum. Şöhret giriyor da şöhret kaç gün devam ediyor yani? Akıbetini düşünmek lazım. Mezar taşını düşünmek lazım. Dün şu memleketi ilmiyle, faziletiyle, kemalatıyla, salahatıyla, babalık vasfıyla ihya eden Hulusi Bey'in vefatının üzerinden kaç sene geçti? otuz sene olsa seksen altı, kırk sene geçti. otuz beş sene geçti.
İnsanlar ne olur yani, insan bunu bilse ne olur, bilmese ne olur. Hulasa fena şeylerin, fani şeylerin akıbetini düşünmekle o hastalıktan kurtulur. Şöhretperestlikte de dedi ya, kabir kapısına kadar devam eder, beş kuruş etmez.